Nerede bu çocuk? Orada yok. Hmm. Silahımı da alayım, diğer odalara bakayım. Aptal çocuk anne ve babasının ekmek almaya gittiğini sanıyor hala. Oysa ki bilmiyor ki anne ve babası asla dönmeyecek. Öf, nerede bu salak ya? Hı. Gaffur canım torunum. Neredesin? Gel sana kahvaltı hazırlayayım. Zehirli, zıkkımlı. Geliyorum yanına. C E.
Ha? E, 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 babaanne ben yatağımda değil miydim ya? Ne ara buraya geldim?
Evladım ben nereden bileyim? Geldiğimde yerdeydin.
Aa, hoş geldin babaanne. Eh, kahvaltı hazır değil mi? Anne ve babam aşağıda değil mi?
Hmm, şey yok, daha gelmediler.
Ne? Gelmediler mi? Anne! Anne! Baba! Aa, hakikaten de yoklar. Oha, ben kaç saatten beri uyuyorum ama nasıl gelmezler ya? Babaanne bir şey demeyecek misin?
Evladım ne bileyim ben. Gelirler ya.
Of ya arkadaşlar ya, annemle babam ekmek almaya gittiler kahvaltı için, halen daha dönmediler. Nereye gittiler anlamadım ki. Trabzon'a. Trabzon ekmeği mi almaya gittiniz? Oy uşağım. <laughs> Arkadaşlar yoklar. Ben niye bebek gibi konuşmuyorum bu arada? Ha? <laughs> Ha, şimdi oldum bebek gibi arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun ya? Yaşlı kadın. Yani şey babaannem.
Hmm, göstereceğim ben sana yaşlı kadını.
Efendim bir şey mi dedin?
Ha, yok evladım, çiçeklerin güzelliğine bak diyordum.
Değil mi ya? Onların hepsini annem ekti. Baksana parıl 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 diyorlar.
Hmm, çok güzel parlıyorlar. Biraz daha parıldasınlar mı? Bak şimdi bak.
Ha? Ba ba baba babaanne ne yaptın? Oy, ne oldu lan? Of, kafam kafam çok ağrıyor arkadaşlar. Ben nasıl bu yere geldim ya? O oy bu yaşı bu yaşı ne işi? Ben ben yatağımdaydım. Babaannem vardı. Ben nasıl bu yere geldim ya? Allah Allah, ha babaannem orada. Babaanne? Ne oluyor ya? Ben ben bu yere nasıl geldim? Başım da çok ağrıyor. Babaanne? En son annemle babam yoktu. Babaanne?
Hmm, elektrokuşu, elektroşoku yiyince hafızanı kaybedeceksin. Hmm, hiçbir şey hatırlamayacaksın. Al şu tekmeyi de. <laughs>
O, of kafam gene ağrıyor. Ne oluyor arkadaşlar ya? Babaanne? Babaanne ne oluyor ya?
Evladım, hatırlamıyor musun?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum.
O çiçeği ne yaptın? Yok ettin.
Evladım e, bunlar eskimiş. Şey, yenileriyle değiştireceğim.
Ama onlar annemin en sevdiği çiçekler. Babaanne.
Merak etme evladım. Bak şimdi ne yapacağım bu çiçeği. Bunu alacağım. Yenisini getireceğim.
Ha anladım. O zaman kolay gelsin babaanneciğim. Ya senin bu çiçek severliğin yok mu? Aynı annem gibisin. Hadi sana kolay gelsin, ben odamdayım. Arkadaşlar babaanneme Allah kolaylık versin. Gerçekten işi zor. Çiçekleri değiştirecekmiş. Ben de şuradan odama doğru gideyim. Oy ba- babaanne ne yapıyorsun ya?
Evladım ortalıktan çekil, iş yapıyorum.
<laughs> Çok haklısın babaannem. Arkadaşlar odama geldim babaannem rahat rahat çalışsın diye. Üf canım öyle bir sıkıldı ki ya. Bir de gam gam yapasım var. Göbüşüm öyle bir aç ki. Acaba babaanneme ben kahvaltı mı hazırlasam? Aa doğru. Babaanne bitmedi mi daha çiçekleri ya? Üf topladın, hepsini topladın.
<laughs>
Babaanne <laughs> yavaş yavaş. Duvara kafa attın babaanne.
Şimdi hiçbir şey hatırlamayacaksın. Sana bir tekme atayım da elektroşoku şoku yiyince hiçbir şey hatırlamayacaksın. Neyse.
Of Allah Allah. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben sanki böyle hafızamı kaybediyorum bir şuya. Çok ayıp değil mi? Allah Allah. Babaanne bana bir şey mi oldu da? E, e, e,
Çok konuşma.
Ba bakın arkadaşlar gene aynı şey oldu. Sanki hafızamı iki saniyeliğine kaybettim. Allah Allah. Açlıktan, hep açlıktan arkadaşlar. Babaanne. Hadi kahvaltı hazırla ya. Bırak şu çiçekleri artık ya. Aman ben gideyim bakayım bir mutfakta ne varmış. E, buralar kilitli. Ya gamgamların olduğu dolaplar niye kilitli? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapalım, şu mu içelim? Ha, ocak da bomboş. Dolap dolaplar da bomboş. Of ya, evde hiçbir şey yok. O yüzden mi acaba annemle babam çok geç kaldılar? Market alışverişi yapıyorlar. He babaanne? Elindeki ne babaannem?
Ay, parfüm parfüm. Kokla mis gibi. Bak.
Aa, bakayım bir babaannem şuna bir. Aa, aa, aa.
Al sana.
Gözüm gözüm. Babaanne bu nasıl parfüm?
Evladım gözüne temas ettirmesene.
Of. O neydi arkadaşlar ya? Uf gözüm yanıyor yeşmen. Bu babaannemin işlerine aklım fikrim ermiyor benim. Ne yaptığını anlamıyorum arkadaşlar. Açlıktan o da galiba benim gibi kafayı yedi. Bir çiçekleri topluyor, bir çiçekleri bir şey sıkıyor, parfüm parfüm diyor. Anlamadım. Babaannemde bir gariplik var ama arkadaşlar. Neyse açlığına veriyorum. Ben de çok açım. Açım. Çok açım. Gam gam yapasım var ama gam gam yapacak gam gam yok. <laughs> Evet arkadaşlar gam gam yok. Ya babaannem belki anlar ya şu gam gam işinden. Babaanne! Babaanne!
Babaanne kız neredesin? Fıs fısçı. Bebenne? Aha oradasın. Heh. Bebenne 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 bebenne.
Ne var, nefes nefese kalmışsın?
Ya e, şey e, hadi bir gam gam hacıla da yiyelim.
Zıkkım ye.
E, efendim?
E, şey evladım, hazırlarım hazırlarım da ben çok yaşlıyım ya. Hmm.
Aa, özür dileyim babaannem, doğru söylüyorsun. Benim sana kahvaltı hazırlamam gerekiyor. Sen yaşlısın. Benim sana bakmam gerekiyor.
Hı hı. Bak bana. Görürsün sen bakmayı. Ufak şey seni.
Arkadaşlar babaanneme bakmam gerekiyor ama evde gam gam yok. Hmm, ormandan meyve falan mı toplayacağım? Ne yapacağım ya? Bakayım bir ormana gideyim arkadaşlar. Ay, çok da böyle şonşuş kayanlık gibi. Tamam şu an aydınlık var ama her an kayanlık olacakmış gibi ben çok tırstım. O yüzden geri dönüyorum arkadaşlar. Bebenne! Bebenne! Buradan giriş var mı <laughs> eve acaba? Yok, buradan giriş galiba yok. Bebenne! Bebennem nerede ya? Bunlar ne ya? Burası Survivor mı? Meşaleler falan filanlar. Aklım almıyor arkadaşlar ya. Heh, bebenne!
Ne oldu evlat?
Ben ben ormana gidemedim. Kuşuya bakma ya.
Ne oldu, korktun mu?
Ee, bir birazcık tıştım.
Dur sen dur. Daha neler olacak?
Daha daha neler olacak derken babaannem?
Şey yani evladım daha karanlık falan olacak. Oho.
Neyse babaannem, senin işin çok, ben eve geçiyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol evladım.
Of arkadaşlar, arkadaşlar. Bari yorumlara yemek emojisi falan atın da onlarla onları görünce karnım göbüşüm doysun <laughs> diye. Karnım çok aç ya. Ya kendimden çok babaannemi düşünüyorum arkadaşlar. O yaşlı, onun yemek yemesi, gam gam yapması gerekiyor. Hmm. Banyo mu olsam acaba? Fış. O temizlendim. Mis gibi oldum. Mis gibi kokayım. Dalinle bebek gibi oldum ben. Dalinle mis gibi kokayım. <laughs> Bebenne. Bebenne. Anam korktum. Yürüyüşe bak. Zombi gibi. <laughs> Şaka yapıyorum babaannem. Babaannem. Ne yapıyorsun babaanne? Babaanne? Bir dakika. Arkadaşlar babaannem ne yapıyor? Hadi onu izleyelim. Bir şeyler. O, vay. Babaannem ne yaptı öyle ya? Allah Allah.
Hmm, sen burada mıydın ufaklık?
Ee, şey banyo oldum da havlu arıyordum babaanne.
Hmm, iyi iyi, üşütme.
Babaanne! Sen nasıl o kadar hızlı? Bir dakika arkadaşlar. Babaannem bu yayı o kadar hızlı indi ki. İmkansız. O çok yavaş yürüyor. Arkadaşlar, arkadaşlar çabuk gelin, ben de ben de gelin, odama gelin. <laughs> Ben çok korkuyorum. Arkadaşlar toplantı yapacağız. Acil toplantı. Evet, toplantı odamız yatağın kenarı arkadaşlar. Şuraya eğilelim şöyle. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Gördünüz mü? Babaannem merdivenleri sanki böyle Süpermen gibi, örümcek adam gibi. Nasıl da hızlı indi öyle. Arkadaşlar imkansız o. Benim babaannem yaşlı, ayağından hasta. Arkadaşlar zaten bir gayiplik var. Ben bir korkmaya başladım. Annem ve babam da yok. Arka arkadaşlar neler oluyor? Bir şeyler oluyor. <laughs> Yorumlara yazın. Bir şeyler oluyor. Yorumlara yazın. Bana yardım edin.